Merhaba, Beşerin zulmü ve kaderin adaleti konusunu işlemeye çalışmış idik. Bu yayınımızda da vicdan taşıyan biri zulümlere ve yol açtıkları mağduriyetlere duyarsız, kayıtsız kalabilir mi sorusu üzerinde durmaya çalışalım. Yine Üstad Bediüzzaman'ın ifadelerinden örnekler aktararak. Mesela Üstad on yedinci lemada beşinci nota bölümünde diyor ki bizim önümüzde iki yol var. Birisinden gidiyoruz, görüyoruz ki her adım başında biçare aciz bir adam bulunur. Zalimler hücum edip malını eşyasını gasp ederek kulübeciğini harap ediyorlar, bazen de yaralıyorlar. Öyle bir tarzdaki acınacak haline sema ağlıyor. Nereye bakılsa hal bu minval üzere gidiyor. O yolda işitilen sesler, zalimlerin gürültüleri, mazlumların ağlayışları olduğundan umumi bir matem o yolu kaplıyor. İnsan, insaniyet cihetiyle gayrın elemiyle müteellim olduğundan, başkasının elemiyle kendisi de elem çektiğinden, vicdan taşıdığı için hadsiz bir eleme giriftar oluyor. Halbuki vicdan bu derece teellüme, bu kadar elem çekmeye tahammül edemediğinden o yolda giden iki şeyden birisine mecbur olur. Ya insaniyetten tecerrüt edip sıyrılıp nihayetsiz vahşeti iltizam ederek öyle bir kalbi taşıyacak ki kendi selametiyle beraber umumun helaketi, umumun o maruz kaldığı sıkıntılar ve zulümler, onların meydana getirdiği mağduriyetler ve yol açtığı feryatlar onu müteessir etmesin. Bu insanlıktan çıkmanın artık ifadesi. Veyahut kalp ve aklın muktezasını iptal etsin. Kalp ve akıl taşıyan bir insanın böyle bir hale düşmesi mümkün değil. Tabi Üstad bu bahsetmiş olduğu, tasvir etmiş olduğu hallerle ilgili olarak iman gözlüğüyle bakıldığında çok farklı bir değerlendirme yapıyor. Bunun eserlerinde çok örnekleri var ve mazlumlara da ferahlık verecek, onları rahatlatacak, teselli verecek yorumlarda bulunuyor. Hem kader boyutuyla hem de ahiret inancını nazarlara vererek. O da işin ayrı bir tarafı ve ayrı bir yayın konusu. Bu bir örnek. Yine Üstad'ın İhtiyarlar Risalesi'nde on üçüncü ricada geçen şu ifadelerine de bakalım. Diyor ki, oğlum yoktur ki yalnız oğlumu düşüneyim. Bendeki fıtri olan bu ziyade acımaklık ve şefkat binler Müslüman evlatlarının, hatta masum hayvanların teellümlerine karşı dahi bir rikkat, bir elem o sırrı şefkat ile hissediyordum.
Masum hayvanlara dahi zarar verilmesine rıza göstermiyor ve onlara hiçbir şekilde dokunulmaması noktasında hatıralarında da çok enteresan örnekler var. Hususi bir hanem yoktur ki fikrimi yalnız ona hasredeyim. Belki bu memleket ile ve belki alem İslam'ı kıtasıyla hanem gibi hamiyet-i İslamiye noktasında alakadarım ve o iki büyük hanedeki dindaşlarımın elemleriyle müteellim ve firaklarıyla mahzun oluyorum. Hem memleketimizdeki dindaşlarımın hem de bütün alem İslam'daki Müslümanların elemleriyle elem çekiyorum ve ayrılıklarıyla mahzun oluyorum. Ama üstadın bu şefkati sadece Müslümanlarla da sınırlı değil. Hayvanlarla da sınırlı değil. Bütün canlılar, bitkiler dahil. Hepsiyle ilgili yine Risale-i Nur'un değişik yerlerinde çok orijinal ve dikkate değer izahlar var. Onların yerlerinden okunması lazım. Üstadın o engin şefkatiyle diğer din mensuplarını da kucaklayan bir hassasiyet gösterdiğini şu satırlarda okuyoruz. İkinci Dünya Savaşı sırasında Kastamonu'da yazmış olduğu bir mektup. Orada diyor ki girişinde hemen, şiddet, şefkat ve rikkatten, çok şiddetli bir şefkat ve rikkat ruh inceliği ve bu kışın şiddetli soğuğuyla beraber manevi ve şiddetli bir soğuk ve musibeti beşeriyeden, harp musibetinden biçarelere gelen felaketler, sefaletler, açlıklar şiddetle rikkatime dokundu. üç dört aydır ki dünyanın vaziyetinden ve harbinden hiç haberim yokken Avrupa ve Rusya'daki çoluk çocuğa acıyarak tahattür ettim. Avrupa'daki çoluk çocuğa ve Rusya'daki çoluk çocuğa. Çünkü harbin vurduğu yerler oralar ve oradaki masum çoluk çocuk o savaşın dehşetinden en fazla etkilenen insanlar. Ve Üstad onlar için de elem çekiyor. Onların hali için de ızdırap duyuyor. Ve mektubun devamında yine çok enteresan izahlar var. Teselli verici, ferahlık verici izahlar. Onlar da ayrı bir yayın konusu. Ve Hakikat Çekirdeklerinin ikinci bölümünde yer alan çok ilginç bir pasaj daha var. Orada diyor ki, yeis ve suizandan neş'et eden zaaf-ı kalp, ümitsizlikten ve suizandan, başkası hakkında kötü zan beslemekten kaynaklanan kalp zafiyeti, mazlumun teellümatını, mazlumun o maruz kaldığı zulümlerden çektiği elemi kendi vicdanından izale için mazlumun istihkakını arzu edip bahaneler bulur, müstahaktır der.
Bu da çok çarpıcı bir ifade. Ümitsizlikten ve suizandan kaynaklanan. Şimdi başkası hakkında zaten bir suizan besliyor. Hele hele bu zulme maruz kalan insanlar hakkında bir suizan besliyor ve sonra o psikoloji içerisinde bu iki sebepten, ümitsizlikten ve suizandan kaynaklanan bir kalp zafiyetiyle mazlumun teellümatını kendi vicdanından izale için, çünkü o mazlumun çektiği elemler onun vicdanına da bir azap veriyor ama bunu izale etmek için kendi dünyasında mazlumun istihkakını arzu edip bahaneler bulur, müstahaktır der. En çok örneğini gördüğümüz hal bu. Efendim işte hak ettiler. Suç olmasa devlet bir şey yapmaz. Söylemini çok işitiyoruz. Ve öyle örneklere şahit oluyoruz, öyle örnekler duyuyoruz ki kendi babası annesi bile evladına bu gözle bakıyor ve böyle bir zulme maruz kalan yakınını böyle bir mantıkla dışlıyor, suçluyor. Üstad devamında diyor ki, sefil güneş vermezse gölge edip manen zulme de yardım etmesin. Çok ağır bir ifade. Yani meselelere bu tarz bakanlar için Üstad bu ifadeyi kullanıyor. Sefil diyor, güneş vermezse gölge edip manen zulme de yardım etmesin. Demek ki müstahaktır diye, hak etti diye kullanılan söylemler aslında zulme yardım etmiş oluyor. Zalime hak vermiş oluyor. Ve mazlum için böyle bir söylem kullanarak aslında ağır bir vebal altına da girmiş oluyor. Yani bunun farkına varması lazım ki bu vebalden kurtulabilsin. Ama bu süreçte maalesef bunun o kadar çok örnekleri yaşandı ki yani bu hakikaten akıl alır gibi değil, vicdanların kabul edebileceği bir şey de kesinlikle değil. En azından Üstad diyor ki gölge etmesin ve zulme de yardım etmesin. Evet, bu duruma da düşmekten Allah hepimizi muhafaza etsin ve bu durumdakileri de bir an evvel uyandırsın.